Halkı, ben soruyorum, siz cevap verin. Rezerve geçit verecek misiniz? Hayır! Rezerve geçit verecek misiniz? Hayır! Talana geçit verecek misiniz? Hayır! Bu şehri terk edecek misiniz? Hayır! O zaman tek bir sözümüz var. Rezerve hayır!
Çevir, çevir. Öne çevir. Sök gerekirse sök. Öne doğru çek.
Arkadaşlar, şu anda şehrimize çökmek istiyorlar. Mahallelerimize çökmek istiyorlar. Hırsızın adı belli, hırsızın adı belli. Sermaye grupları, para babaları, şirketler mahallelerimizi elimizden almak istiyor. Bu sebeple haykırıyoruz. Sermaye defol, bu memleket bizim.
Sermaye defol, bu memleket bizim. Sermaye defol, bu memleket bizim. Sermaye defol, bu memleket bizim. Sermaye defol, bu memleket bizim.
Rezerv adı altında evlerinizi, mahallelerinizi alacaklar. Verecek misiniz? Verecek misiniz? Sermaye peşkeş çekip buradan gönderecekler. Gidecek misiniz? Gidecek misiniz? Tuzu kuru zenginler, kravatlı adamlar sizi ikna etmeye gelecek. İkna olacak mısınız? İkna olacak mısınız? O zaman bir tek çaremiz var. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Bu olay bütünlüklü olarak bir çökme planıdır. Sermaye çıkarları için yapılmıştır. Bunu nereden anlıyoruz? Eğer ki halkın yararına bu hükümet bir şey yapsa, davul zurna çalarak sağır sultana bile duyurur. Niye gizli saklı yapıyorlar? Hala siz rezervin nerede olduğunu net olarak haritalarda biliyor musunuz?
Bakın Antakya'da şu anda evlerinde tebligat asılan bütün mahalleler gidip çevre şehirciliğe dilekçeyle başvurdular, şifaen sordular. Rezerv alan var mı? Bizim evimiz mahallemiz rezerv alanda mı? Hayır, sakin olun, hiçbir şey belli değil dediler. Hemen ertesinde evlerine tebligatlar yapıştırıldı. Arkadaşlar, halktan neyi kaçırıyorsunuz? Halkla müzakere etmeden, toplanmadan, konuşmadan ama büyük inşaat holdingleriyle daha geçen yıldan bunun toplantılarını yaparak büyük inşaat şirketleriyle geçen yıldan bunun planlamalarını yapıp A Haber'den bunu duyurarak planlarını yaptılar. Şu anda bu rezervi Türkiye Barolar Birliği reddediyor. Hukukçular reddediyor ve bu yasanın iptali için Ana Muhalefet Partisi ile beraber Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açtılar. Sevgili dostlar,
Antakya'dan, Samandağ dışından gelenleri konuşturtmadılar. Niye? Niye konuşturtmadılar? Çünkü onlar bizden daha bilinçliler. Bizim haberimiz hiçbir şeyden olmasın diye söz hakkı tanımadılar. Ve gerçekten önden 10 kişi bakanla beraber gelmişler, hep alkış tuttular. Alkış ne zaman tutulur? Alkış ne zaman tutulur? Bize yardım edilmişse, güzel bir şey yapılmışsa alkış tutulur. Bu her bakanın dediği iki kelime bir alkış, bir alkış. Neyin alkışını yaptı? Toplantıda kim vardı? Neyin alkışını yaptınız siz? Bizi toprağa gömerek alkışını mı yaptınız? Depremde kimseyi görmedik, ölüme terk ettiler. Gerçekten bizi duyuyor olsaydılar bizi ölüme terk edip bırakmazdılar. Sesimizi o zaman kimse duymadı. Hem canımızdan olduk, hem malımızdan olduk. Yani yerimizden, yurdumuzdan olacağız. Kimse evinde saklanmasın. Dışarıya çıkın, sesinizi duyurun. Yoksa bugün bana, yarın size olur. Her mahalleye diyorum, her muhtara da duysun. Muhtarların da büyük payı da var. Kimse sesini çıkarmıyor. Çıkarın, yeter artık. Sesimizi duyun. Sesimizi duyan yok mu? Depremdeki gibi kimse duymadı mı?
Duyun. Herkesin canı gitti. Herkes, bütün arkadaşlarımız, akrabalarımız, kardeşlerimiz, sevdiklerimiz hepsi gitti. Gözümüzün önünde. Bütün muhtarlar, kaymakamlar, herkes bilinçli. Bir de şimdi gelmişler evimizden, yurdumuzdan edecekler. Yeter artık. Biz çadırın altında kalmaya razıyız. Yeter ki yerimizden, yurdumuzdan etmesinler. Çıkın, sesinizi duyurun.
Şimdi tüm mahallemizdeki evlerin önüne 15 güne çıkma kararı alındı. Şimdi bu mahalledeki insanların evi yok. Diyorlar ki evlerinizi yıkmadan hiçbir yardım olmayacak. Eğer bu evleri gelseler yıksalar buradaki insanlar eşyalarını nereye koyacak? Nereye gidecekler? Biz rezervi istemiyoruz. Hepimiz burada mahallemizden ayrılmayız. Dimdik bekleyeceğiz.
Mahallede oyun oynamak bizim de hakkımız. Onlar küçükken oynadı, onların evlerini de yıksalar onlar da aynı duruma düşerdi. 15 gün içinde nereye gideceğiz, nereye koyacağız eşyalarımızı? Konteyner bile vermiyorlar, 7.500 TL veriyorlar. Onu da Hatay'da kiralayacak ev yok. Şehir dışına da çıkamayız o parayla. O yüzden evimizi yıkmasınlar.
Bravo. Yıkıyor. Evimiz sağlam. Hiçbir şeysi yok. Niye yıksınlar? Biz nereye gideceğiz? Soruyorlar mı? Ne yediniz? Ne içtiniz? Nerede oturdunuz? Sordular mı hiç bizi? Kimse sormadı. Kimse sahip çıkmadı. Şimdi evimizden ediyorlar. Biz evimizi terk etmeyiz, bırakmayız. Öyle biz gittik, çalıştık elimizle, tırnağımızla bu mahalleyi yaptık. Şimdi yapmak için mi yaptık biz? Yaşamak için yapmışız. Oturmak için yapmışız. Biz üç aile bir evde eşyalarla beraber nereye atacağız, nerede koyacağız? Evimizi boşaltmayız.
İlk önce inşaatçı olduğum için inşaatla ilgili bilgi almak için bana dediler ki biz seninle inşaatla ilgili hiçbir bilgi veremeyiz. AFAD'a ve çevre şehirciliğe gideceksiniz. Ben çevre şehirciliğe ve AFAD'a gittim. Aynı süre içerisinde Haziran ayıydı o zaman. Gittim, AFAD'dakiler bana aynen şunu söylediler. İnşaat ruhsat verme yetkimiz yok. Gidip kendi bölgenizde inşaat yapabilirsiniz. 5 sene size kimse bir şey söyleyemez. Aynı zamanda çevre şehircilik de aynı şeyi kullandı. Bana söyledikleri şey şu oldu. Arsanı varsayalım işte 500 metrekare, sağında 3 metre çek, solunda 3 metre çek, arkada 3 metre çek, yoldan 5 metre çek, inşaatını yap. Bu zaten resmi ruhsatlı bir inşaat konumudur. Bu 5 sene sana kimse dokunamaz. Elektriğini de alırsın, suyunu da alırsın. Söyledikleri şey bana buydu. Ben bunun üzerine bana gelen arkadaşlara, vatandaşlara yardımcı olmak için, inşaatçı olduğum için beraber bir iş de yaptım, çalıştım, kendime de yaptım. Ama şu an rezervle ilgili bu kanun çıkınca aslında rezervin eski adı istimlaktır. Ben geçen gün de bunu size söyledim.
Doğru, istimlak, istimlak.
Yeni adı rezervdir.
Bizim apartmanımız sağlam. 9 daire, 9 aile oturuyor içinde. Biz nereye gideceğiz? Malımız yok, mülkümüz yok. Toprağımızı aldılar. Rezerv alanı olmasını istemiyoruz. Kesinlikle kabul etmiyoruz.
Ben istemiyorum. Rezasyona girmek istemiyorum. Beni çıkarsınlar rezasyondan. Ben bu başımla, bu yaşımla kimin koltuğuna gideceğim? Kim beni idare eder? Ben istemiyorum bu yaşımla. Beni dışarı atmasınlar istemem. Beni istiyorlarsa beni öldürsünler, kömsünler, gelsinler, başkasını sevindirsinler. Ben istemiyorum. Ha. Ben tek bir yapıdır. Kimsenin hakkı yoktur. Ortak malımız değildir. Sadece bir tek yapıdır. O da bizden öte 10-15-20 metre uzaklıktan ev olacakmış. Bina kuracaklar Kevser dönüşü. Benimki de 1 metre, 2 metre içeri almışlar. Ben alakam yoktur, ben istemiyorum. Lütfen devletime, Cumhurbaşkanıma, kim şeyse ben onlara yavralıyorum. Ben istem, beni dışarı çıkarsınlar. Kevser dönüşünde çıkarsınlar, ben istemiyorum. Konak, munak, daire ben hiç istemiyorum. Para, pul ben istemiyorum. Bir kümes olsun, huzurum, mutluluğum olsun. Mutluluğumu elimde almasınlar. Huzurumu elimde almasınlar. İstemiyorum. Evim yıkıldı, 4 tane cesetimiz oldu. Ben bu kadar üzülmedim. Antek'e üzüldüm, insanlarına üzüldüm, evlere üzüldüm. Kendime üzülmedim o zaman. Ama şimdi lakin ben kendime üzülüyorum ki ben ortada kalacağım. İstemiyorum. Gelsin beni öldürsünler, ondan sonra alsınlar.